Şimdi hepimizin dostları var ve dost bu hayatımızda ne manaya geliyor? Sizi seven, sizin iyiliğinizi isteyen demektir. Ama ne kadar da bunu istese de bazen öyle şeyler yaşıyoruz ki dostumuz da sadece bizimle üzülmekten öteye geçemiyor yani. Gücü yetmiyor, kudreti yetmiyor, çözüm bulamıyor. Ama Allah'ın dostluğu öyle mi? Allah'ın dostluğu öyle değil. Yani sınırlı değil. Bizim ne kadar da en sevdiğin dostu düşün. Belli bir yerde tıkanacaktır. Sen orada beraber üzüleceksiniz en fazla. Ondan sonrası yok. Ama Allah'ın dostluğunu biz kazanabilirsek inşallah bütün işlerimizi çözebiliriz. Yani Allah'ın dostu neye benzer biliyor musun? Bu dünyada senin bütün işlerini çözebilecek. Hem dostun hem seni seven çok büyük bir makamda olan birisinin dostluğu gibi. Mesela bu şehrin valisi benim dostum olsa ne yapar? Benim derdimle dertlenir. Sıkıntılarımı çözmeye çalışır ama hani bununla üzülür benimle beraber. Ama ne yapar? Bir de bunu çözmeye yeltenir. Neden? Çünkü makamı var, mevkisi var, kudreti var yani. İşte Allah'ın dostu da bir nebze buna benziyor yani. Eğer bunu yakalayabilirsek işte o çözümle sıkıntılarımız, dertlerimize asıl bir kudretli yardımcı dostu biz bulabiliriz. Veli sözlükte yakınlık, dostluk ve yardım etme ve birinin işini üstlenme manasına geliyor. Ne demekmiş veli? Yakınlık, dostluk, yardım etmesi ve birinin işini üstlenmesi, yüklenmesi manaya geliyor. Yani birinin işini yüklenen ve onun işlemini, yardımını gerçekleştiren, onun işini çözene biz veli diyeceğiz. Hatta bu okula giden çocuklar için anne babası neden veli denir? Çünkü o okula giden çocuğun aciz kaldığı, yapamadığı işleri onun velisi olan, yani onun hamisi olan anne babası üstlendiği için ona veli denir. Tüm halkın işlerini üstlendiği için, onlara yardım ettiği için de valiye de vali bu yüzden denir. Sözcük kökü olarak buradan gelir vali kelimesi de. Yani veli demek neymiş abi? Yardım ediyor ve bizim işlerimizi çözüyor. Aynı şekilde vali dedik, tüm halkın işlerini çözüyor. İşte Allah velidir. Allah'ın veli olması demek de kullarını sevmesi, onlara dostluk etmesi, onlara her türlü işinde yardım etmesi ve bütün kullarının işlerini onlar namına üstlenmesi ve onları idare etmesi manasına geliyor. Fahrettin Razi bu ismin 3 tane manası vardır diyor ve bunlardan bir tanesi bir başkasının işini üzerine alıp yüklenmek manası geliyor. Şimdi Allah nasıl yapıyor? Bizim işlerimizi nasıl üstüne alıyor? Yani bizlerin mesela nefes alması lazım. Bizlerin kalbimizin attırması lazım. Bizlerin yaşaması lazım yani. Oksijeni hem alacağız hem de tekrardan vermemiz gerekiyor. Anlık bütün sistemlerimizin çalışması gerekiyor. İşte bütün bu işleri bizler namına kim yapıyor? Doğrudan Allah yapıyor. Yani Allah bizim yapmamız gereken işleri bir nevi kendi üzerine üstleniyor ve hepsini Kendisi yapıyor. Yani bizlerin gücü yetmiyor. Bizlerin gücü nefes almaya, oksijeni dengelemeye, hücrelerimizi, abi bütün organlarımızı, onların bakımını yapmaya, doğru çalıştırmaya, kalbimizi attırmaya gücümüz yetmiyor. Ve bütün bu olan bizim işlerimizi Allah kendi üzerine alıyor ve bizim işlerimizi idare ediyor. İşte bu bakımdan Allah bizim velimizdir. Bizim işlerimizi kendi üstleniyor ve iradesini, işini kendisi gerçekleştiriyor. Veli, şöyle bir ayet var. Mümin erkeklerle mümin kadınlar birbirlerinin velileridir. Mealindeki bu ayetlerde gördüğünüz üzere demek ki yardımcı manasına da geliyor. İkinci manası olarak da yardımcı var. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de diyor ki gerçek yardımcının Allah Teala olduğunu bize ayetlerle bildiriyor. Şimdi bu birinci anlam dedik ya, yani Allah işte herkesin yani kullarının bütün işlerini yüklüyor dedik. Bu ikinci manasında yardımcı olması kısmında da özellikle mümin kullarına, özellikle yani takva sahiplerine, salih amel işleyenlere yardımcı konumunda düşüneceğiz. Yani birinci manası bütün herkesin işini yüklemesi noktasında mümin olan veya olmayan. Yani herkesin şu anda mesela yani bir ateistin de bir deistin de nefes almasını hala Allah üstleniyor ve onu Allah yapıyor ya. Aynı zamanda mümin de yapıyor. Ama özellikle yardımcı olma noktasında veli burada nasıl konumlanıyor? Özellikle mümin kullarına yardımcı olması konusunda uyarıyor. Yani ayetlerde geçen işte Allah takva sahiplerinin, salih amel işleyenlerin velisidir diye böyle birçok yerde ayetler geçiyor. Demek ki bu yardımcı olma konusu da Allah'ın daha çok mümin kullarına söylediği bir şey. İşte burada nasıl yardımcı oluyor? İşte hasta olduğun zaman seni iyileştiriyor. İşte bir derdin, sıkıntının olduğu zaman onu çözüyor abi. Senin ne gibi sıkıntın varsa dertleşebiliyorsun mesela. Bütün hepsini Allah sana yardımcı olarak geliyor. Üçüncü anlamı da Fahrettin Razi'ye göre bu kelimenin yani el-veli kelimesinde seven dost manasına geliyor. Yani mümin kullarına yine abi seven dost bir şekilde yaklaşıyor. Yani seven dost ne yapar? Senin derdini dinler, tasanı dinler, seninle dertlenir, seninle üzünlenir. Yani Allah bize burada diyor ki ey kul, sen yalnız değilsin. Ben senin velinim ve senin her derdini biliyorum, görüyorum. Senin dertlerinle ben de üzülüyorum ve ben de sana yardımcı olmaya çalışıyorum gibi bu şekilde bize manalarla geliyor. İşte kul tüm işlerinde ve sıkıntılarında yalnız kaldığından dolayı burada kendisine yardım edebilecek ve ona sonsuz güvenebileceği bir dost arar. Ve Allah der ki ben Mevlayım der. Yani ben senin hakiki dostunum der. İnsan bunu anladıktan sonra, bir Mevlası olduğunu bildikten sonra da şunu ister. Benim Mevlam acaba benim hangi sıkıntılarımı çözebilir? Hangi dertlerime derman olabilir? Bana ne gibi bir şekilde yardım edebilir dediği anda Allah da bildirir ki ey kulum ben veliyim der. Ve insan şunu anlar. Hem bir Mevlası var ve o Mevlası da veli. Yani kendisine bir veli, onun hamisi, ona sürekli yardım edebilecek güçte olan, onun dertlerini çözebilecek olan, onu istikamette sabit tutup günahlardan kendisini kaçırabilecek bir şekilde velisi olduğunu bildiği için içi tekrardan rahatlar. Mevlasının der ki bütün bunlara gücü yetiyor. Demek ki hastalıklarımı, dertlerimi, borçlarımı bunları çözebilen bir Mevla ve veli olan bir Mevla acaba daha nasıl bana güç yetebilir? Daha nasıl çok yardımcı olabilir? Ve Allah da burada der ki ben senin bütün işlerinde ve senin kendine de Valiyim der. Yani valinin buradaki anlamı nedir? Kudretli. Her şeye, zerreden atomuna kadar hepsine gücüm yeter ve ben senin velin olduğum gibi onların da velisiyim. Yani onların da işlerini çözerim. Onları da benim emrimden dışarı çıkamaz ve dolayısıyla da ben senin her bir sorunu çözebilecek olan atomlara, zerrelere kadar söz geçirebilecek bir kudretteyim der. İşte buna inanan bir kul, bunu hisseden bir kul veli olmasının rahatlığıyla huzur içinde yaşayabilir. Şimdi bir çocuk düşün. Bu çocuk okula gittiği zaman en çok neyi arar biliyor musun? Velisini arar. Yani anne babasını. Okula ilk götürdüğün zaman hatırla, çocuklar sürekli ağlar. İşte annem yok, babam yok vesaire falan diye. Peki burada derdi nedir? Onu koruyabilecek olan, onu hiç gitmediği bir ortamda güvenli hissettirebilecek bir velisi olmadığı için, buna tam manası görmedi, buna inanmadı vesaire, onu sürekli onu kolladığını bilmediği için bu velisizlikten dolayı ağlamaya, sızlamaya başlar. Bizlerin de durumu aynen bu şekilde. Yani bizler de başımıza bir olay geldi, bir musibet, bir hastalık geldiği zaman velimizin bizi anlayan koruduğunu ve velimizin bütün bu işleri çözebilecek kudrette olduğunu bilmediğimiz için aynı o çocuklar gibi ağlıyoruz. Halbuki o çocuk neye güvenir? Velisinin kudretine güvenir. Benim bir velim vardır. Yani buradaki temel nokta ne biliyor musun? Bu o çocuk sahipsiz olmadığını anlar. Bizler maalesef abi bir sahibimizin olduğunu, acaba başı boş mu kalıyoruz gibi bu dertleri, bu düşünceler sürekli kafamıza girdiği için tam manasıyla dertlerimiz, üzüntülerimizde bir duruş gösteremiyoruz yani. Çünkü diyorsun ki yani ben acaba yalnız mı kaldım? Ben acaba sahipsiz mi kaldım? Halbuki abi velisi yanında olan bir çocuğun güveniyle velisi yanında olmayan bir çocuğun güveni aynı değildir. İşte bizim Allah'ın veli olduğunu anlamamız bize özgüven verecek. Ve şu hayatta en çok bize faydalarından bir tanesi Allah'ın veli olduğuna sonsuz güvenen birisinin gelecek endişesi olmaz. Korkusu olmaz. Çünkü benim velim Allah. Benim velim annem babanken bile bu şekilde ben abi hayatıma çok güvenli bir şekilde devam edebilirken ve beni kimse üzemezken okuldaki çocuklar, diğer çocuk mesela niye yaklaşamaz seni, niye dövemez? Çünkü yanında velin var yani. Aynen o şekilde. Eğer biz velimizin Allah olduğunu bilirsek hiçbir hastalık seni dövemez. Hiçbir trafik kazası seni dövemez. Çünkü senin velin Allah. İşte bu şekilde eğer biz velimizin, hamimizin Allah olduğunu düşünebilirsek nice abi dertlere düzgün bir duruş, dik bir duruş gösterebiliriz. İşte bu veli olma noktasında maalesef kendimizi çok sahipsiz gibi hissediyoruz yani. Acaba bizim sahibimiz yok mu diye düşünüyoruz yani. Öyle düşündüğün zaman, yalnız kaldığını hissettiğin zaman elbette ki çaresiz kalacaksın yani. Hatırla ya, okuldaki ilk dönemlerini hatırla yani. Anne baban seni bıraktığı dönem hatırla yani. İşte dolayısıyla burada abi bizim dertlerimizi sorunlarımızı çözecek olan o velimizdir. Nasıl ki okulda bir problem yaşarsın, okumada sıkıntı yaparsın, işte bir arkadaşınla kavga edersin, öğretmen ne yapar? Velin gelsin der. Yani senin dertlerini çözebilecek, seni kontrol altında tutabilecek ve seni doğru yola iletebilecek olan velin olduğunu anlar da o yüzden velini çağırır. Ve sen gitmezsin öğretmenle muhatapa. Veli gider. Yani velin gider. Veline söyler ve velin de seni doğru yola iletir. Demek ki abi bizler bazı noktada aciz kalıyoruz. Bazı noktada gücümüz yetmiyor. Bazı noktada derdimizi, sıkıntılarımızı biz tek başımıza çözemiyoruz. O zaman ne yapacağız? Velimizi çağıracağız.
Velimize danışacağız yani. Böyle bir olay var, nasıl yapacağız diye velimize danışıp ona soracağız yani. İşte bu noktalarda abi Allah'ın veli olmasını bilmek, onun her derdimizi çözebilecek olduğunu bilmek bize abi huzur verecektir. Şimdi diyor ki ayette hiç şüphesiz zalimler birbirlerinin velisidirler. Allah ise takva sahiplerinin velisidir. Allah iman edenlerin velisidir. Onları karanlıktan aydınlığa çıkarır. İnkar edenlerin velileri de tağuttur. Onları aydınlıktan karanlığa çıkarırlar. Demek ki abiler bizler Kur'an'ın bu ayetleriyle anladık ki Allah kimlerin velisiymiş? Takva sahiplerinin, İman edenlerin velisiymiş abi. Demek ki bu abi özellikle günaha götürenler, işte günahtan seni sakındırmayanların velisi de şeytan oluyormuş. Yani taptıkları şeyler oluyormuş. Biz o zaman şunu anlayacağız. Allah'ın bizi şu dünyada günahlardan kaçındırması veyahut abi bize günaha gitmeyi engellemesi demek ki El-Veli isminin tecellisiyleymiş. Ve aynı zamanda bizi hidayette tutması, yani doğru yolda sürekli sabit kılması da Allah'ın veli olmasıymış. Bizim velimiz ve bize sürekli yardım ediyormuş. Şimdi şunu anlıyor musun? Şunu merak ediyor musun? Acaba ben o kadar çok günah işlememe rağmen, o kadar çok abi sıkıntı haramlara girmeme rağmen hala namaz kılmaya nasıl devam ediyorum? Acaba nasıl devam ediyorsun? Abi ben layık olmadığımı bildiğim halde acaba şu Allah yolunda hizmet etmeyi acaba nasıl yapıyor? Abi ben o kadar çok abi kafama şüpheli sorular geliyor, ateist soruları geliyor ve bütün bu şüphelere rağmen şu zayıf imanımla hala nasıl Müslüman kalabiliyorum? Merak ediyorsun değil mi yani? O kadar çok günah işliyorum ama hala namaz kılmaya devam edebiliyorum. Nasıl yapıyorsun bunu? İşte Allah velidir. Yani Allah senin günahlardan kaçınmanı engelliyor ve seni hidayette tutuyor. Yani doğru yolda sabit kalmana devam ediyor. Halbuki ben bazen düşünüyorum, ben o kadar günah işliyorum. Hala nasıl Allah yolunda hizmet edebiliyorum? Hala nasıl namaz kılabiliyorum? Bırak onu, hala nasıl Müslüman olarak kalabiliyorum? O kadar günahıma rağmen. Neden? Çünkü Allah velidir. Yani Allah takva sahiplerinin, iman sahiplerinin velisidir. Sana yardımcı oluyor. Seni anlamın doğru yolda tutuyor. Bazen hatırlarsın, bir günah işlemeye yeltenirsin. Günah olduğunu da bilirsin. Ama o günahı yapacağım dersin yani. Ama abi olur ki bir anda o günahı yapabilecek ortam senden gidiverir. Bir tane bir telefon gelir, seni o ortamdan uzaklaştırır abi. Birisiyle oturacaksın abi, önemli bir konu vardır. Yani orada belli, yani gıybet de edeceksin yani. Abi bir telefon gelir. Abi orada bir işi çıkar arkadaşının, ortadan çıkar ve sen anlamazsın bile. Halbuki Allah Veli isminin gereği olarak seni günahlardan da uzak tutuyor. Senin günaha gitmeni de engelliyor. Bazen bir günaha doğru gidersin, yolda bir araba çarpıverir sana. Sen de zannedersin ki acaba bu bela başıma niye geldi? Halbuki Allah seni o günaha sokmamak için sana arabayı bilerek çarptırıyor belki de. Yani demem o ki birçok alanda biz günahlardan sakındırılıyoruz. Günahlardan korunuyoruz. Ve aynı zamanda o kadar çok günahımıza rağmen, o kadar çok layık olmamamıza rağmen Allah bizi bu yolda sabit kılıyor. Kendi yolundan dışarı çıkartmıyor. Neden? Çünkü Allah velidir. Okuldaki veliler, öğrencilerin yani oğullarının, kızlarının kötü olmasını hiç istemez değil mi abi? Ne kadar yanlış yaparsa yapsın Doğrusunu gösterir. Hatta gider ödevini akşamdan kendisi yapar. Yarın rezil olmasın diye. Veli dediğimiz ne yapar? O annesi babası sürekli korur. Sürekli onun abi kötüye düşmemesini engeller. Doğru yolda gitmesi için de sürekli uğraş verir. İşte Allah aynısını yapıyor. Bizim kötü yola gitmemize, günahlara, haramlara gitmemize engel oluyor. Bunu yaptığı gibi bir de doğru yolda sabit kalmamız için yine veliliğini konuşturuyor ve bizi buralarda abi sabit tutuyor yani. Bunda tabii ki birçok şey düşünebilirsin. Yani işte ben senin takvan, işte imanın bunlar da etkili ama Allah'ın veli ismi seninle doğrudan etkili yani. Hani mesela bunu geçenlerde de konuştuk ya, biz ne dedik abi? Hani ya abi o kadar mesela hizmet etmeye çalışıyorsun, işte bir şekilde namaz kılmaya devam etmek istiyorsun, okumalarını yapmak istiyorsun da bazen de çok günah işliyorsun. Bazen layık olmadığını düşünüyorsun. Seni devam ettiren şey işte El-Veli isminin bir tecellisi olabilir yani. Çünkü veli dedik ya, seni hep doğru yolda tutmak ister yani hocam. Hiçbir anne baba değil mi yani bir tane kötülük yaptın diye seni böyle şey yapmaz yani. Hatta doğru yolda olması için çabalar işte. İşte seni demek ki buralarda tutan belki de El-Veli isminin tecellisi yani. O yüzden iyi anlamak lazım, iyi düşünmek lazım. Hani El-Veli dost dedik ya, yani yardımcı dedik, dost dedik acı. Şimdi burada düşündüğün zaman aklıma şu geliyor yani bizler mesela Hüseyin trafik kazası geçiriyor. İşte birisi hastalanıyor vesaire falan. Biz de ne istiyoruz abi? Dostumuzun da iyi olmasını istiyoruz ve ona yardımcı olmaya çalışıyoruz yani. Allah'ın da yapmak istediği bu hocam. Yani Allah seni, insanı dost olarak edinmek istiyor. Ve her bir insanın velisi olduğunu söylüyor. Senin kötülüğünü istemiyor. Senin sürekli yanında olmak istiyor yani. O zaman bu ne demek abi? O zaman bir müminin başına gelen musibetlerde, hastalıklarda abi, sıkıntılarda, dertlerde, borçlarda bunların hepsini çözen yine El-Veli isminde Allah oluyor. Ne dedik? Yardımcı dedik. Sana yardımcı oluyor. Bazen borçlarını kolay diyor. Hastalıklarını abi yarıya indiriyor belki değil mi? Hastalıklarını, sıkıntılarını gideriyor senden. Dertlerine, sıkıntılarına bir çözüm buluyor. O çözüm bulma noktasında El-Veli ismi de işte tecelli ediyor. Çünkü El-Veli ne dedik? Dost dedik, seven dedik ve aynı zamanda yardım eden dedik. Senin bütün bu işlerine de yardım etmeye devam ediyor yani. İşte El-Veli isminin tecellisi bu oluyor. Ve bu El-Veli isminin bazen tecellisi de dostlarına yardım edip düşmanlarını da kahretmeye tecelli edebiliyor. Mesela bazı savaşlarda biz çok az kişinin çok fazla kişiye galip geldiğini gördük. Mesela Bedir Savaşı'nda 300 kişiye 1000 kişi. Biz 300 kişiyiz ve karşımızda 1000 kişi var. Ve buradan biz zaferle ayrılıyoruz yani. Normalde mümkün mü bu? Yok. Hatta ne denir? Meleklerin yardım ettiği söylenir değil mi yani? Demek ki Allah ne yapıyor? Dostlarını, sevdiklerine yardım etmeye devam ediyor. Hatırla kendi arandaki dostluklar yani. Sen dostunu seviyorsun ve dostunun iyiliği için de yardım ediyorsun ya. Aynı mantığı düşün ya. Zaten o yüzden böyle dostumuz arasında hani Allah tanımak dedik ya, içimizdeki bu fragmanlar falan yani bir numuneyiz de dedik yani. Sen şunu düşüneceksin yani. İçindeki ene o yüzden veriliyor. Ben nasıl ki dostumun iyiliği için ona yardım ediyorsam, onun iyiliğini istiyorsam ve o güzel yerlere gelsin ve bu yolda da sabit kılsın diye senin için bir şeyler çabalıyorum ya. Allah da aynen öyle. Sen doğru yoldan ayrılma, doğru yolda bir şekilde git ve sıkıntılarını, dertlerini çözmek için Allah yardımcı oluyor.
Birimiz borca sıkıştık, hemen ne yaptık abi? Gittik o parayı verdik. Neden yaptık bunu? Çünkü dostuz, seviyoruz yani. Ve dostumuzun iyi olmasını, ona yardımcı olmayı istiyoruz. Ondan o parayı veriyorsun o adama ya. İşte Allah da aynı mantıkta, öyle düşün. Senin iyiliğini istiyor. O yüzden hastalandığı zaman senin hastalığını çözüveriyor. Ve sen abi bazen anne baban, yakın eşin, dostun, çoluğun, çocuğun hastalanıyor. Onları da çözüyor ki sen üzülme diye yani bazen. Demek ki bu hastalıkları iyileştirmek noktasında tabii ki Şafi ismi vesaire falan var ama bunların yanında da El-Veli ismi de sürekli tecelli ediyor. Nitekim mesela Mute Savaşı'nda değil mi? Bizler abi yaklaşık 3000 kişiyiz. Karşı taraf 100.000 kişi. Ve burada biz abi çok büyük hasarlar almadan atlatabiliyoruz bu savaşı yani. Şimdi bunlar nasıl oluyor? Normalde mümkün mü böyle bir şey? Ama işte o zaman oluyor. Demek ki abi Allah'ı kendisine dost edinenleri korkutacak hiçbir şey yok. Ve onlar böyle görülmez zaferlerden de çıkabilir. Sen şimdi diyeceksin ki ya ben nasıl zafer olacağım, nasıl savaş yok, bir şey yok falan filan diyeceksin abi. Senin de olmaz dediğin şeyler oldu bu hayatında. Ya bu da başımdan geldi ama nasıl atlatacağız dediğin çok şeyi atlattı gitti bak. Geride kaldı gitti. Çok zor, çok zorlanıyorum dediğin her şey şu anda gitti. Nasıl gitti? İşte El-Veli isminin tecellisiyle gitti. Allah bizi dost edinmek istiyor beyler. Bak çok önemli. Ne kadar büyük bir zenginlik aslında yani. Kainatta birçok şey var, mahluk var ve Allah seni kendisine muhatap etmek. Hatta daha da ötesine geçiyor, dost edinmek istiyor. Ya sen dost. Bu müthiş bir şey yani. Aslında mükemmel bir zenginlik, bunun kıymetini bilsek yani. İşte bu noktada da abi dost kime denir? Senin iyiliğini isteyen değil mi? Senin kötülüğünü istemeyen, seninle beraber üzülen, senin dertlerine çözüm bulmaya çalışan, yani senin hakkında sürekli iyilik isteyen samimi kişilere denir. İşte Allah da öyle. Sürekli seni düşünüyor. Sürekli senin iyiliğini istiyor aslında. Sürekli senin işte bir cenneti kazanmanı istiyor. Sonsuz olarak burada yaşamanı istiyor. Bütün buralardan kurtulmanı istiyor. Cehenneme gitmemeni istiyor. Dolayısıyla da bu noktada abi El-Veli ismi benim içimi rahatlatıyor. Yani şöyle bir dost olmuşsan abi yani. Ya bizim mesela şu anda kendi aramızdaki dostlukta da abi ne diyoruz abi? Biz şu anda borç konusunda olsun abi her konuda bizim birbirimize güvenebileceğimiz bir ortam var değil mi çok şükür mesela. Şimdi bu durumda ne hissediyorsun? Güven hissediyorsun. Huzurlu hissediyorsun. Yani ben buraya geldiğim zaman istediğim içime her şeyimi dökmem beni rahatlatıyor mesela. Şimdi bu nedir? Güvendir. Şimdi iş yerinde mesela abi döküyoruz her şeyimizi, dökmüyoruz. Diyorsun ki abi adam bunu yayar mı? Yarın bir gün işte hakkımda kötü mü kullanır, ters mi kullanır? Bunları söyleyemiyorsun mesela. Ama kendi aramızda abi söylüyorsun. Niye? Dostun verdiği sana güvendir. Demek ki abi hakiki dostluğu elde eden adam huzuru da elde edecek. Güveni de elde edecek. Gelecekle alakalı bir endişesi kalmayacak yani. Ya hakiki dostun var. Her işini çözüyor mesela. Şimdi niye gelecek endişesi yapacaksın? Bu şeyle beraber en çok mesela bu El-Veli isminde tecelli eden Resulullah değil mi yani? Resulullah mesela ne yapıyor? Onca derdi sıkıntısına rağmen abi Allah'ın veliliğine o kadar çok güvenmiş ki 40 yaşına kadar normalde herkesin saygı sevgi gösterdiği o insan 40 yaşından sonra peygamberliğini ilan ettikten sonra başına neler gelmiş neler. Şehrinden kovmaya çalışmışlar abi, türlü türlü eziyetler üstüne işkembe dökmüşler ya. Taşlamışlar. Öyle bir durumda abi hala davasına neden vazgeçmiyor? Çünkü velisine güvenmiyor. Velim benim güçlüdür. Velim beni korur diyor. Ve bu davasında o yüzden sabrediyor da gidiyor abi. Şimdi bazen olmazları oldurur yani. Şimdi Hz. Musa Aleyhisselam mesela neye güveniyor? Velisine güveniyor da o denizin oraya kadar gidiyor ve deniz yarılıyor ortadan iki. Şimdi normalde bu akıl sır ermeyecek bir şey. Yani normalde olmaz denilen şeyleri O inanca götüren şey ne? Velisinin ne kadar kudretli olduğunu, onu dost edindiğini, ona yardımcı olacağını, onun bütün işlerini yükleneceğini bildiği için El-Veli ismine güveniyor ve ondan sonra denizin oraya kadar gidiyor. Yaralmasını bekliyor. Normalde hiç aklına gelmez böyle bir şey ya. Zaten bu evliya kelimeleri falan hep bu veli isminden gelir yani. Şimdi bu Allah dostlarına dikkat ederseniz abi, Allah dostları bu manayı anladığı için çoğu şeyden korkmazlar. Yani senin benim korktuğumuz şeyden onlar korkmazlar. Onlar çünkü dostlarına güvenmişlerdir. Yani Allah bu işi çözecektir demişler. Allah'ın davası demişler. Bak çoğu kez bunu yapmışlar yani. Onca zulmetmişler. Onca bu davadan vazgeçirmeye çalışmışlar. Ama o veli insanlar hiçbir vazgeçmemiş. Çünkü velilerine güvenmişler. Demişler ki bu veli bu davayı sahiplendiyse olay bitmiştir demiş yani. Bu velimiz sözünden dönmez. Bizi her zaman burada himaye eder. Neden? Çünkü o bizim velimizdi de. O yüzden tanımışlar. O yüzden bu insanlara veli, evliya vesaire bunlar demişler yani. Bu sırrı çözmüşler çünkü. O zaman abi biz bu El-Veli isminin manasını anlayan bir insan önce şunu bilecek. Sen bu dünyada yalnız değilsin ve bu dünyada senin bir hamin var, bir velin var. Hem de sonsuz kudretli bir velin var. Senin her türlü sıkıntını, derdini çözebilecek bir veli. Senin hep iyiliğini isteyen bir veli. Kötülüğünden seni de korumak isteyen bir veli. Eğer bir böyle bir veli varsa ben neyden korkacağım? Ben neye üzüleceğim? Benim velim var. O işimi çözer. Yani okula gittim. Aman kalemim yokmuş. Aman defterim üstüm başım yırtıkmış. Üzülür müyüm? Derim ki benim öyle velilerim var ki benim üstümü de giydirirler, benim kalemi de alırlar, benim defterimi de alırlar. Neden? Çünkü o velilere güvenirim. Onlar güçlüdürler. Onlar sözünden dönmezler. Ve ertesi gün okula gittiğin zaman hepsi tak hazır olur mesela. Aynı o şekilde yani. Senin üzüleceğin bir şey yok. Çünkü senin velin çok kudretli bir veli yani. İşte o veli olan iyi bilin ki diyor bak. İyi bilin ki Allah'ın veli kullarına hiçbir korku yoktur. Onlar mahzun da olmayacaklardır. Onlar iman eden ve takva sahibi olan kimselerdir. Dünya hayatında da ahirette de müjde onlardır. Bak ayette direkt bildiriyor. Demek ki sana bana korku yok. Eğer velimizin Allah olduğunu tam iman edebilirsek yani. Velin seni korur, hamin olur ve her türlü sıkıntılardan seni engelleyebilir. Öyle bir veliye inanırsan üzülmezsin, huzur bulursun yani. Gelecekle alakalı bir endişen kalmaz. Çünkü velin bütün işlerini halledecektir yani. O zaman abi bizim için üzerimize düşen görev bu El-Veli ismini anlamak ve buna o veli ismini tam manası kafamızda, zihnimizde, kalbimizde oturtmaya çaba sarf etmemiz lazım. Ama Allah kimin velisiydi? Takva sahiplerinin de, iman edenlerin de, salih amel işleyenlerin de. Demek ki önce takva sahibi olacağız. Salih ameller işlemeye çalışacağız. İmanımızı kuvvetlendirmeye çalışacağız ki Allah da hakiki olarak bize veli olsun yani. İşte bu şuuru anlamazsan ne olacak? Sana veli olarak yardım edilmeyecek yani. O yüzden bizim bunu anlamamız lazım beyler ya. İşte o Allah'ın dostluğunu kazanmak, Allah'ın bu sevgisini kazanmak, veliliğini kazanmak ancak Allah'ın sevdiği birer kul olmaktan geçiyor. İşte üstadın dediği gibi beyler. Onu kaybeden neyi bulur? Onu bulan neyi kaybeder? Allah'ı bulan her matlubunu bulur. Hadsiz minnetlerden, korkulardan kurtulur. Onu kaybeden ise dünya dolusu belayı başına alır.